O gece köy sessizdi. Ne köpek havlıyordu, ne rüzgar yaprak kımıldamıyordu. Bağcılar köyü nefesine tutmuş gibiydi. Dedemden kalma eski taş evde yalnızdım. Çatısı eğri, duvarları çatlamış ve o gece her şey başladı. Gece yarısı bir ses duydum. Evden geliyordu. Tok tok tok. Kapının altında vuruluyordu sanki. El freni aldım, kapıyı açtım. Kimse yoktu. Sadece ay ışığı toprağın üstünde düşüyordu. Bahçedeki incir ağacının altında toprak kabarmıştı. Çamurun içinde bir el, sonra ikinci el ve bir yüz. Ama o yüz benimkine benziyordu. Bağırmak istedim, sesim çıkmadı. Burası senin yerin. Elimi tuttu, soğuktu, taş gibiydi. Beni toprağa çekti. Çırpındım ama kimse duymadı. Sabah köylülerin evin kapısını açık buldu. Bahçede yatıyordum. Ellerim çamur içindeydi. Önümdeki iki ayak izi vardı. Ama benim değildi. İzler evin içine doğru gidiyordu.